Bugün sizlerle pardon. Herkes ya, bugün sizlerle birlikte 91 abone ulaşmışız. Ben görmedim. Arkadaşlar PUBG'de vs atıyorduk. Sonra işte abim kanalın adını değiştirmiş. Onun için özür dilerim. Hemen şunu, Allah pardon. Şuradan girelim. Futbol Yunan, ya boş ver. Okuyacağım. Arkadaşlar, bu kanalın adını şimdilik değiştirmiyorum. Yorumlarda kanalın adı Kadir geçen bir tane cümle olsun. Kadir Baba Pro'yu abim yapmış. Ben denedim denedim videodan önce. Olmadı. İşte abim yüzünden kanalımız biraz böyle kötü oldu. Sizden 91 abone olduğu için çok teşekkür ederim. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bu böyle şimdilik kalacak. Hiç ayarlamayacağım. Yorumlarda belirtin. Evet arkadaşlar.
Tamam, hadi daha kapa.
Arkadaşlar, profil fotoğrafımı da değiştirmek istiyorsanız, değiştirmemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Arkadaşlar. İyi akşamlar.